Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün de kendime meşhur kuru fasulye yemeği hazırladım ama ben böyle sebzeli hazırladım. Öncelikle kuru fasulyemizi biraz da barbunya bir gün önceden önceden sıcak suda bekletiyoruz. Sonra böyle bir tencereye bir büyük adet soğan, dört beş adet yeşil biber, bir demet maydanoz, sarımsak, pul biber ve saf zeytinyağı bırakıyoruz. Sonra üzerine de fasulyelerimizi bırakıyoruz. Böyle kendi sonra biraz da salça kaya tuzuyla ekliyoruz. iki büyük su bardağı su katıyoruz. Sonra böyle bakın müthiş leziz oldu. Herkes deneyebilir. Kış için artık kuru fasulye yiyebiliriz. Kış geldi.